Herkese selamlar, ben Mehmet, günaydın. Yağmurda sürüş yapmak zordur ama bir o kadar da yeterli donanım ve ekipman ile keyifli bir hal alabilir. Bunun için yağmurda sürüş yaparken dikkat etmemiz gereken bazı kriterler var. Yağmurda sürüş yapacaksanız öncelikle motosikletinizin lastiğinin yağmura, suya hazır olması gerekir. Lastiklerinizin dişlerinin yeterli uzunlukta olması önemli. Yine yağmurda sürüş yapmak isteyen sürücünün yağmurda ıslanmaması gerekir. Sürüş konforu azalmış bir sürücü artık güvenli sürüşten uzaklaşıyor demektir. Yağmurda sürüş yapacaksanız bilmelisiniz ki duruş mesafeniz uzayacak, görüş mesafeniz azalacaktır. Bunu bilerek yola çıkmalı ve bunun tüm diğer araçlar için de geçerli olduğunu unutmamalısınız. Aynı zamanda yağmurda sürüş yapacaksanız kaskınızı antifog yardımı ile iç kısımdan buğulanmasını önlemeli, dış kısımdan vizörünüzü ise yağmur kaydırıcılar ile yağmur suyunu bir an önce görüşünüz için def etmelisiniz.